Herkese hoşça kalın. Bir duyuru videosu yapıyoruz. Facebook hesabımız açıldı. Facebook hesabımızın linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Lütfen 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 ama lütfen açıklama kısmına bakın. Açıklama kısmında vardır. Açıklama kısmından aşağı inin, açıklama kısmından bakın, linke tıklayarak benim şeyime girebilirsiniz. Hesabıma girebilirsiniz. Orada da videolar paylaşılabilir. Onu söyleyeyim. Orada da videolar paylaşılır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bundan sonra böyle videolarda gelecek, onu da söyleyeyim. Arada bir çekerim ama çekmek istemediğimi söylüyorsanız yorumlar kısmına bilirsiniz. Ona göre ya çekerim ya çekmem. Bir tane atarım, beğenirseniz çekerim, beğenmezsem çekmem arkadaşlar. Başka oyunlara çıkmaya çalışacağım. Bir dakika videoda görüşmek üzere. Lütfen like atın, abone olun ve hoşçakalın.